Tatlı yedik mi?
Başkanım, bir tane ikram ederken çekeyim şöyle.
Şöyle, şöyle geçelim mi? Tamam.
Hı hı, aynen müdürüm.
Semra Hanım da gelseydi ya bizden ya.
Evet, e, bugün Afşin Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Güven Bey, AK Parti İlçe Başkanımız İsmail Sami Bey, Kadın Kolları Başkanımız ve Gençlik Kolları Başkanımızla beraber bugün Türkiye'nin her tarafından yurdumuzda ağırladığımız, geleceğimizin teminatı olan gençlerimizle bir aile ortamında bir iftar programı düzenledik.
Adam haklıymış ya. Böyle olunca daha güzel oluyor. Tatlı yedin mi?
Başkanım bu sıcak ortamı bize sağladığı için, bu manevi atmosfere dahil oldukları için e, kurumumuz adına kendilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Burada bir şey yapamıyoruz. Bu noktada da hani öğrencilerimiz için değişiklik olabilir. Konsere iştirak edebilirler. Biz araştırmayabiliriz. Açılış muhtemelen
Rahmetli geldi bir kere. O da daha şeydi. Öğrenci.
K Y K yurdundayız. Gençlik Spor İlçe Müdürümüz, Yurt Müdürümüz, İlçe Başkanımız, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanımızla birlikte, öğrencilerimizle birlikteyiz. İftarımızı birlikte yaptık. Şu an e, öğrencilerimize lokma ikram ediyoruz. E, çok güzel bir etkinlik oldu. Öğrencilerimizin sınav haftasında en azından bir değişiklik oldu. Streslerini atmalarına vesile oldu. E, çocuklar bizim geleceğimiz. Özellikle Afşin'de biz öğrencilerimizi rahat ettirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Sorunları dinledik, sohbet ettik, dertleştik. İnşallah bir kısım sorunlarına kısa vadede hemen çözüm bulacağız. Bir kısmını da ilerleyen zamanlarda çözüme kavuşturacağız. Ben e, bu Türkiye'nin birlik ve beraberlik görüntüsüdür. E, ailelere de sesleniyorum. Tüm öğrencilerimiz, çocuklarımız, bizim de çocuklarımız bize emanetler. E, gönülleri rahat olsun. Özellikle çok güzel bir idare var burada. Hem yurt müdürümüz hem Gençlik Spor ilçe müdürümüz çocuklarımızın sorunlarıyla yakından ilgileniyorlar. Bizlere haberdar ediyorlar. Burada da sağ olsunlar bizlere eşlik ettiler. Güzel bir gün geçirdik. Güzel bir iftar oldu. Ben herkese teşekkür ediyorum.